Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Parkinson hastalığında ileri evre tedavi yöntemlerinden biri olan bağırsak jeli pompa tedavisini konuşmak istiyorum. Parkinson hastalığında yaptığımız değerlendirmeler, nörolojik muayeneler ve incelemeler sonrasında uygun gördüğümüz hastalarımıza önerdiğimiz cihaz destekli tedavilerden bir tanesidir. Bağırsak jeli pompa tedavisi adından da anlaşılacağı üzere hastalarımızın gün içinde ağızdan alarak kullandıkları ilaçların özel formüllerle jel haline getirilerek ilaçların emilim bölgesi olan bağırsaktan küçük bir giriş yapılarak bir kaset yardımıyla pompa şeklinde verilmesi esasına dayanır. Bu küçük giriş, birlikte çalıştığımız değerli meslektaşlarımız gastroenteroloji uzmanları veya genel cerrahi uzmanları tarafından endoskopi ünitesinde rahatlıkla uygulanabilen bir yöntemdir. Giriş yerinin hazırlanması sonrasında her hastamızın bulgusuna, şikayetlerine, hastalığın süresi ve şiddetine uygun olarak kullandıkları ilaçların jel haline getirilmesi ve bir kaset içinde gün boyunca kanlarına karıştırılarak beyne ulaşmasının sağlanması esasına dayanan bir yöntemdir. Böylelikle hastalarımız bu tedavi sayesinde gün içinde ağızdan ilaç kullanımına gerek olmaksızın, açlık veya tokluk gözetmeksizin dopaminerjik tedavinin sürekli kanlarına karışıp beyinlerine ulaşması nedeni ile hareketlerini daha rahat yapabilmektedir. Parkinson hastalığına ilişkin gerek ilaç tedavileri, gerek cihaz destekli tedavilerle ilgili merak ettiğiniz her konu için lütfen ilgili nörolojik hekimlerinize ulaşmayı ihmal etmeyiniz. Sağlıklı günler diliyorum.